Alalım o zaman.
Bütün külahlar boşuna gidiyor yani.
Onu tutuyorum.
Olsun, onları şeyler yiyecek zaten. Kazlar yiyecek. Ver onu bana. Al dondurmam burada. Al. Hadi bay bay. Vallahi hiç bozulma gibi bir niyeti yok yani. Bu boş külah da olsa yiyecek yani. Gel tamam gel. Al dondurmam burada gel. Gel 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 gel. Yaklaş biraz daha. Al.
Ah kıyamam.
Al bakalım.
Tamam, yeter.
Ay gel anne.
Hadi afiyet olsun. Tamam al veriyorum şimdi gel.
Evet, boşluk dönüyor. Gel anne.
Al. Al al al. Gel. Düştü bak bak orada orada. Bak. Gidiyor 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 arkanda bak arkanda. <laughs> Al ya al valla. Ne yapamıyorum.